Samsun'da denizde kaybolan yirmi iki yaşındaki Cihan Yılmaz'ı arama çalışmaları devam ediyor. Terme ilçesi Taşlık mahallesinde bulunan Mendirek'te denize giren ve dalgalar arasında kaybolan yirmi iki yaşındaki Cihan Yılmaz'ı arama çalışmalarına sabahın erken saatlerinde yeniden başlandı. Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığı'na bağlı iki bot ve dalış timleriyle denizden, bir sahil devriye aracı ile karadan, bir termal kameralı drone ve helikopter ile havadan taramaya devam ediyor. Jandarma, AFAD ve Terme arama kurtarma ekipleri ise su altı aramalarını sürdürüyor. Terme Kaymakamı Metin Maytalman ve Terme Belediye Başkanı Şenol Kul da arama kurtarma çalışmaları hakkında yetkililerden bilgi aldı.
O anda bir dalga geldi. Sağ
Boğulma tehlikesi geçiren iki kişiyi kurtaran Kubilay Beyazıt, şunları söyledi.
Burada balık tutarken, teknemizle ilgilenirken bir imdat imdat diye bir ses duyduk. Duymuş olduğumuz ses karşılığında direkt olay mahalline koşarak gittik yeğenimle beraber, Ömer Akarslan'la beraber. Gittiğimizde gördüğümüz bir şahıs el çırparak tam bilincini kaybetmek üzereyken birisini denize atlayarak, Ömer Akarslan denize atlayarak kendisini çekti, kurtardı, bana verdi. İkinci diğer kişi üç dört metre daha denizin açığında kendisi bilinci kapalı bir şekilde duruyorken sert dalgalarla atlayalım mı, kurtaralım mı, kurtarmayalım mı diye çelişkide kalmışken gözden kaybolmasıyla o arada gözden kayboldu. Kendisine herhangi bir müdahale edemediğimiz için direkt yüz on iki acil ihbar hattını arayarak yetkililerden yardım istedik.